Bu da rengini bembeyaz yapıyor peynirin. Yani alabildiğince beyaz. Şimdi bunun yanına bir peynir koyduğunuzda bunun çok beyaz olduğunu göreceksiniz farklı olarak. Şu anda bu gördüğünüz peynir %100 renk olarak baktığında yanına koyduğunuzda bu klasik olarak çalıştığını görüyor bakterilerin. Bu delikçikler bu bakterilerle bunun oluşturduğunu gösteriyor. Bu yaklaşık 7 aylık bir peynir bizim. Şu anda yemeğe hazır.
Kıvamına geldi.
Kıvamına geldi. Lezzetine bakın buyurun.
Evet. Abi sen konuş ben yiyeyim. Evet. Benim öyle bir huyum var. Sen konuşun ben yiyeyim abi.
Bizim buradaki en çok anlatmada sorunumuz bu peynirin %100 olup olmadığını soruyorlar bize. Biz Tarım Müdürlüğü'ne sorduk. Bir analiz şeyi göremedik. Bir analiz yapıldığını göremedik. Biz de bunu nasıl diyoruz? Rengine bakın diyoruz ve lezzetine bakın diyoruz. Başka bir çözüm bulamıyoruz. Fakat doktorlar bunu analiz edip çözmüşler, çözüyorlar. Ve peynirimizi birkaç yerde yaptırdık, %100 olduğunu gösterdik. Piyasada bu %100'ü yakalanmıyor. Bu sefer burada bir rekabet sıkıntımız oluşuyor bizim.
Bu kokmuyor abi.
Keçi sütümüz bizim tabii gördüğünüz gibi sağmanede direkt el değmeden geçiyor ve soğutucuya gidiyor direkt. Kokmaması bundan kaynaklanıyor. Yoksa keçi öyle bir aldatmaca var. <laughs> Aslında öyle bir şey kokmaması gerekiyor bize göre. Bakteri ürememesi gerekiyor. Bunun için de böyle bir sağım sisteminin oluşması gerekiyor. Elle sağılan süt kokar. Fakat bu çok doğru bir şey midir? Değildir. Yani
Sen ne diyorsun?
Vallahi <clears throat> şimdi benim söyleyeceğim en önemli şey, şimdi peynir hem bir iki çeşit oluyor. Bir klasik bir de kültür. Türkiye'de şu anda klasik peynir yapımı çok azaldı. Maliyeti yüksek olması, bekleme süresinin uzun olmasından dolayı herkes kültür peyniri yapmakta. Kültür peyniri yaptığın zaman bir hafta sonra ticari olarak satışa sunulmakta. Ama o peynir özelliğini kaybediyor. Biz en az 7 ay soğuk hava deposunda gördüğü gibi beklemekte. Yani soğuk hava deposunda demin çekip Kemal söylemek unuttum. Peynirlerde bir üzerinde bir tabaka gözüküyor. Kirli bir tabaka. Bu peynirin çalıştığını gözüküyor. Yani peynir çalıştıkça kusuyor dışarı. Peynirin ağlaması lazım yani. Bizim peynir gözyaşı dökmesi lazım ki peynirin daha kaliteli olduğunu, daha olgunlaştığını belirlemek için.
Gözyaşı dökmesi lazım.
Yani izleyiciler sakın yanlış anlamasın. Orada işte bu peynirlere çok kötü bir görüntü var. İşte klasik peynir oldu oradan belli olur zaten.
Ama abi 7 ayda ben çok para kaybederim. Ben 7 ay nasıl bekleyeceğim Mesut abi? Ben o zaman zarar ederim. 7 ay ben niye bekleyeyim ki?
şimdi bunun tekrar bu düzene dönmesi gerekiyor. Yani peynir kalmayacak yoksa. İnsanlar nasıl düne kadar işte sucuk yemekten vazgeçti, şunu her şeyin geriye dönmesi gerekiyor. Dünyada da böyle olmuştur. Gelişim böyle olmuştur. Evet. Her şey dünyada böyle olmuştur. Baştan işte ticari olarak bakılmıştır olaylara. Kültürle işte kısa herkes para kazandığını sandı. Fakat bir yerden sonra peynir yemediğimizi göreceğiz.
Kendi bindiğimiz dalı mı kestik biz?
Öyle oluyor. Ama dönecektir bu. Hep böyle gelişmesi tamamlayan ülkelerde bir süreçtir bu. Biz de buna döneceğiz. Mesela bir Fransa'da artık butiktir yani peynir işi. Her çiftliğin peynir mandırası var. Hepsinin lezzeti vardır kendine has.
Çünkü lezzettir yani şimdi bunu yoksa kuru kuru niye yesin yani bir lezzet tat almadıktan sonra insanlar sadece bir besin değildir ki bu sadece. Ve içine her türlü madde karıştıktan sonra sağlıklı değildir zaten.
Şu anda elimde bulunan peynir kıvamına gelen mi peynir midir? Yani nasıl anlayacak bunu vatandaş kıvamına gelip gelmediğini? Su oranı, sertlik oranı, <clears throat> doluluk oranı nedir?
Vallahi tenekeye aldığı zaman, salladığı zaman peynir suyu salmış olacak. Yani işte su sesini duyacak tenekenin yani.
Su sesini duyacak.
Evet, o su sesi peynirin sertleşmeye döndüğünü. Peynir önce bir belli bir evresi var çalışması. Önce bir sulu, daha sonra kendi içindeki suyu çekiyor, yumuşuyor ve biraz su daha sonra da o çektiği suyu boşaltıyor. Sertleşme dönemine giriyor.
Sertleşiyor.
Şu anda sertleşme dönemine girmiş durumda.
Bu tabii çok katı değil ama içerisinde su da bulunan hafif yumuşak,
Evet. Ya ne kadar çok beklerse daha da sertleşir yani. 7 ayda bu hale geliyor. 12 ay sonra daha sert olacak bu.
ağzı iyi eriyor bu. Kaymak gibi eriyor.
Evet. Tabii insanlar bir de keçi peyniri çok sert bekliyorlar. Bu işlemeyle ilgili yani köyde çok baskı yüksek uyguladıkları için daha çok sertleşebiliyor. Şimdi bu baskıyla ilgili, ustayla ilgili ama şunu emin olsun peynirde en azından hiçbir şey olmadığını yani yabancı bu yani.
Ha diyorsun ki bu %100, %1 bile diyorsun koyun, inek, başka bir manda sütü yok yani bunda.
Yok, hiçbir şey yok kesinlikle. Yok yani. Daha önce size söyledim, çiftliği hibe ettim yani dikkat ispatlarsa onu söyledim yani.
Evet, anladım.
Yani
Hibetle bize bir çiftlik lazım abi.
İnşallah hepimize lazım.
Peki mikrofonumu alayım Mesut abi. Evet sevgili seyirciler, valla bu gördüğünüz keçi peyniri. Şimdi ben bunu yiyip de çok iyi dersem millet diyecek ki Mehmet yedi peyniri ve reklam yapıyor diyecek. Doğrusu reklam falan yapmıyorum. Yedim ve ben keçi peynirine baştan beri saygım sonsuz ve biliyorsunuz tavsiye ediyorum. Benim damak tadıma uygun bir peynir olduğunu söyleyebilirim. Ama siz de karar vermek istiyorsanız doğaldır ki bu keçi peynirinden temin edeceksiniz. Belki bir iki defa yiyeceksiniz. Damak tadınıza uyuyorsa devam edersiniz. Uymuyorsa zaten yemezsiniz. O yüzden benimkine uyuyor ama benimkine uyuyor demek bütün insanların bu peyniri yemesi gerektiği anlamına gelmez. Böyle bir şey söylemiyorum. Ama benim bildiğim bir şey var. Biz size balı aktarırken de, poleni aktarırken de önce ne yaptık? Üretim tesisini gösterdik. Yani arının kendisini ve üreten insanları gösterdik. Ben 2 yıldan beri, neredeyse 1,5 yıl oldu bu ekibi tanıyalı. Onlar bize ulaşmışlardı. Bugün de buraya geçerken uğramış olduk. O yüzden onların bizim buraya geleceğimizi bilip de bize özel bir şey yapmadıklarından eminim. Tıpkı sütte olduğu gibi bize bir katkı yok. Yani program da aslında keçi peyniri kadar saf ve temiz bir durumda. Gördüğümüz bembeyaz keçilerin peyniri de bembeyaz. Çok şükür biz gönül rahatlığıyla yemiş olduk. Size Kırklareli İnece'den, bu güzel Saanen Keçi Merkezi'nden selam ve sevgilerimi gönderiyorum.